Merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün size peeling yapacağım. Arkasından da bir tane küçük bir maske yapacağım. Evde de yapılabilecek şeyler bunlar aslında ama insanlar bunu yapmayı çok bilmedikleri için yanlış şeyler yapıyorlar. Önce ılık suyla yüzümü temizleyeceğim. Daha sonra peelingimi yapacağım. Peeling seçerken tanecikleri ne kadar yani küçük olursa sizin için o kadar iyi. Böyle bastırarak yaparsanız ölü katmanı o kadar çok atar. Burundaki siyah noktalarınız da gider. Ve teniniz bir ton, iki ton açılır. Yani tabii doğru peelingi tercih ederseniz olur bunlar. 3-5 dakika böyle masaj yaparak ölü katmanı attırmanız yeterli. Bakın ölü deri nasıl attı kendisini. Daha sonra tekrar ılık suyla duruluyorum. Şu anda bile görüyorsunuz farkı. Şimdi bir tane maske yapacağım. Bu maske kendisi baloncuk baloncuk oluyor. Daha sonra da yüzünüzdeki siyah noktalar, gözeneklerin içerisindeki noktaların kusmasına yardımcı oluyor. Maske yaptığınız zaman 20 dakika ile yarım saat arası bekletebilirsiniz. Bu tüm maskeler için geçerli. Kabarcık kabarcık olacak şimdi bunlar.
Bakın kabarmaya başladı. Sakallarım çıktı. Bu maskeyi bekletebilirsiniz. Ben elimle böyle yedirmeyi tercih ediyorum. İnternette satılıyor, alabilirsiniz orada. Karma ciltlere çok uygun bir maske. Akne problemi de yaşıyorsanız kurutuyor. Bana birazcık oyun gibi geliyor bu işlemleri yapmak. Masaj yapmamdaki amaç içerisindeki bakterilerin çıkması aslında. Biraz da dezenfektan ediyor cildi. Ben maskemi tamamen yedirdim. Şimdi durulayacağım. Duruladıktan sonra nemlendirici krem süreceğim. Tonik de sürebilirsiniz varsa eğer elinizde. Hemen çıkmıyor maske. Birkaç defa silmeniz lazım.
Tamamen silindi galiba. Şimdi göz çevresi kremi sürmek istiyorum kendime. Daha sonra da nemlendirici bir krem süreceğim. Gözaltı torbaların oluşmasını da engelliyor aynı zamanda bu krem. Bu şekilde sürebilirsiniz. Dairesel hareketler kullanmak çok önemli ciltte. Göz çevresinde. Aslında şöyle de maskeler. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi nemlendirici kremimi süreceğim. Bunu rutin evde yapabilirsiniz. Haftada bir ya da iki haftada bir yapabileceğiniz bir işlem. Yani bunu cilt yapınıza göre yapmanız gerekiyor. Yağlı bir cildiniz varsa her hafta, haftada bir yeterli. Kuru cilt varsa haftada iki defa yapabilirsiniz. Tüm ürünleri aşağıdan yukarı sürmenizi tavsiye ediyorum. Her zamanki rutinim güneş kremini sürmezsek asla olmaz. Her mevsim, her gün kullanmamız gerekiyor. Böyle hafif hafif yedirebiliriz güneş kremini. Biraz daha kibar davranmamız gerekiyor.
Sadece maske, peeling, nemlendirici krem ve güneş kremiyle nasıl canlandı görüyorsunuz. Çok da büyük çabalara gerek yok aslında cildinizi canlandırmak için. Sadece doğru ürünler doğru zamanda kullanmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, işlem sonrası yarım saat geçti ve cildimi görüyorsunuz nasıl canlı, nasıl güzel. Evde yapabilirsiniz böyle işlemler kendinize. Abone olmayı, kaydetmeyi unutmayın.